Her işimizde şu üç soruyu kendi kendimize sormamız lazım. Ve bu üç sorunun muhasebesini yapmamız lazım. Her bir Müslüman, erkek ve kadın şu dünyada yaşadığı müddetçe üç sorunun muhasebesini devamlı yapması lazım. Nedir bunlar? Bir, dün Allah rızası için ne yaptı? Bunu herkes sorması lazım. Ben dün, dün geçti artık gelemez. Dün geçti. Dün Allah için ben ne yaptım? Allah rızası için nasıl bir amel işledim? İki, bugün Allah rızası için ne yapıyorum? Ne amel içindeyim? Üç, yarın Allah rızası için ne yapacağım? Ne bir planım var? Bunun muhasebesi, bu üç sorunun, dünün, bugünün, yarının muhasebesini yapması lazım. Hangi muhasebe? Ahiret muhasebesi. Hangi muhasebe? Allah rızası için yapılan bir amelin muhasebesi. Biz bunları bir tarafa bırakalım. Bugün dünü değil, ta geçen haftanın, ayın, bugünlerin zaten bir de geleceğin ayların dünya muhasebesini yapıyoruz. Eyvallah. Gelecek ayların, yılların belki muhasebesi var. Geçmişin, yılların muhasebesi var. Bugünlerin muhasebesi, hesaplamaları var. Dünya için ne kazandık, ne kar ettik, bu ticaret ilerliyor mu, karlı mıdır, faydalı mıdır, zararlı mıdır? Hesap ediyoruz ve bu şekilde bir yola çıkıyoruz. Ondan dolayı dünya işlerinde çoğu zaman karlı çıkıyoruz. Çünkü muhasebe ettiğimiz için, hesapladığımız için. Ama ahiret muhasebesi olmadığından dolayı bugün ahiret konusunda sınıfta kaldık. Namaz konusunda sınıfta kaldık. Kur'an konusunda sınıfta kaldık. Her daim bunun muhasebesinde olmamız lazım. Ömür sermayesi pek azdır. Lüzumsuz işler maalesef pek çoktur. Vallahi ömür sermayesi az. altmış yetmiş yıl ne ki? O da yaşayacağımız daha malum değil. Yani illa yetmiş yaşayacağımız diye daha belli değil. Onun için ömür sermayesi çok az. Ama lüzumsuz işlerimiz maalesef pek çoktur. İnternetimiz sınırsız olabilir. İnternet kullananlar, internetleri sınırsız olabilir. Çünkü sınırsız olduğu için kullanıyor. Ama şunu iyi bilelim ki zamanımız sınırsız değildir. Aynı internet gibi değil. İnternet sınırsız olduğu zaman sağlam kullanıyorsun. Rahat kullanıyorsun. Ama zaman sınırsız değildir. Ömür vakti her an dolabilir. Onun için zamanın değerini bilmemiz lazım. Yani bu zaman içinde Bu zaman içinde ömür vaktimiz, saatimiz, dakikamız dolabilir. Onun için ömrün kıymetini bilmek lazım. Onun için ömrümüzü Allah rızası için sarf etmek lazım. Onun için bu zaman diliminde ömrümüzün her vaktini, her saniyesini, her zamanını Allah için sarf etmek lazım. Yani Allahu Teala'yı razı etmek için bir amel işlemek lazım. Biz bu amelin içinde olursak Allah bizden razı olacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizden razı olacak. Kur'an bizden razı olacak. Neye çok vakit verirsen, kimin yolunda olursan o senden razı olur. Bugün, bugün kime vakit verdiysek bakın dönün bakın onlar bizi seviyor, onlar bizden razı. Bir insana maddiyet olarak yardım edin. Hemen deyin ki ne zaman para lazımsa yanındayım de. Bak adam seni seviyor, hürmet ediyor sana. Ama bir anda o parayı üzerinden kestiğin zaman, yardımı kestiğin zaman o adam seni keser. Bırakır. Menfaatçi adam der sana. İnsanoğlu öyledir. Onun için o zaman insanı razı etmek için çalışmayacağız. Çünkü insanları razı edemeyiz. Çok yoruluruz. Biz dönelim, Rabbimizi razı edelim. Biz dönelim, Allah'ın rızasını kazanmak için vakit verelim. Allah'ı razı etmek için çaba sarf edelim. Rabbim cümlemizi Allahu Teala'yı razı eden kullarından eylesin. Razı olunan kullarından eylesin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin razı olduğu ümmetten eylesin.